Uzaydan gelen gizemli sinyal kırk dört dakikada bir tekrarlanıyor. NASA'nın Chandra X-ışını Teleskobu, daha önce benzeri görülmemiş kozmik bir nesnenin aynı anda hem radyo dalgaları hem de X ışınları yaydığını tespit etti. Sinyalin her kırk dört dakikada bir tekrarlandığı belirtildi. Yaklaşık on beş bin ışık yılı uzaklıkta, Samanyolu galaksisi içinde yer alan ve ASKAP J yedi üç otuz iki E dokuz on bir olarak adlandırılan cisim, her kırk dört dakikada bir, yaklaşık iki dakika süren bir ışınım patlaması yayıyor. Bu düzenli ve uzun aralıklarla gerçekleşen sinyaller hem radyo hem de X ışını dalga boylarında gözlemlendi. Bu tür nesneler bilimsel literatürde uzun periyotlu geçici kaynak olarak tanımlanıyor. Bu, bir uzun periyotlu geçici kaynağın yüksek enerjili X ışını ve düşük enerjili radyo dalgalarıyla aynı anda patlama yaptığı ilk gözlem olarak kayıtlara geçti. Bu keşfin uzun periyotlu geçici kaynakların gizemli doğasını ve sinyallerin nasıl oluştuğunu anlamada dönüm noktası olabileceği düşünülüyor. Daha önce hiç görmedik. Keşif ekibinin lideri Curtin Üniversitesi'nden araştırmacı Ziyang Andy Wang yaptığı açıklamada, "Bu nesne daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyor," dedi. Uzun periyotlu geçici kaynakların ilk olarak iki bin yirmi iki yılında keşfedildiğini belirten araştırmacılar, bugüne kadar on farklı uzun periyotlu geçici kaynak tespit edildiğini, ancak ASKAP J M otuz iki sıfır dokuz altının hepsinden farklı olduğunu vurguluyor. Cisim ilk olarak Avustralya'daki Australian Square Kilometre Array Pathfinder radyo teleskobuyla gözlemlendi. Ardından NASA'nın Chandra X-ışını gözlemevi yakağı ile yapılan takip çalışmasında radyo sinyallerinin X ışınlarıyla aynı düzende yayıldığı tespit edildi. Bu tespit, Chandra'nın oldukça dar görüş alanı nedeniyle büyük ölçüde şans eseri gerçekleşti. Büyük olasılıkla bir ölü yıldız. Araştırmacılar, ASKAP J sekiz yüz otuz iki sıfır dokuz on birin büyük olasılıkla bir ölü yıldız olduğunu düşünüyor. Ancak bu yıldızın yoğun manyetik alana sahip bir nötron yıldızı mı, yoksa bir çift yıldız sistemindeki beyaz cüce mi olduğu hala net değil. Wang, mevcut teorilerin bu olağanüstü davranışı tam olarak açıklamakta yetersiz kaldığını belirterek, bu keşif yeni bir fizik anlayışına ya da yıldız evrimi hakkında yeni modellere işaret ediyor olabilir, dedi. Ayrıca bu cisimde hem radyo dalgalarının hem de çok daha enerjik olan X ışınlarının tespit edilmesi, bu tür nesnelerin nasıl enerji ürettiklerine dair ipuçları verebilir. Bilim insanları bu olağanüstü davranışların sadece ASKAP J iki iki otuz iki sıfır dokuz on bire özgü olmadığını, benzer şekilde davranan başka uzun periyotlu geçici kaynakların da evrende mevcut olabileceğini düşünüyor. Araştırma, yirmi sekiz Mayıs Çarşamba günü bilim dergisi Nature'da yayımlandı.
Ekipteki bilim insanlarından Nanda Rea, bu nesnenin geçici X-ışını yayması, doğası hakkındaki anlayışımıza yepyeni bir kapı aralıyor açıklamasında bulundu.